Kanalıma hoş geldiniz. Bugün VS atacağız. Farklı karakterlerle arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda rastgele savaşçı seçiyoruz. Şimdi Edgar vs Colt oldu. Başlıyoruz. İlk turum yendik. Arkadaşlar ne yapacağız? Tamam.
Merak.
Heh. Arkadaşlar internet kopuyor. Heh. Yendik arkadaşlar. Yeni rastgele savaşçı. Evet, rastgele seçiyoruz arkadaşlar.
Ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Dur.
Gene Edgar geldi arkadaşlar.
Sen de bunu seç. Benim bir değiştirme hakkım var. Değiştiriyorum. Ya maşallah değil mi?
Olmadı.
Bu da maşallah.
İhtimallerini kullandı. Arkadaşlar tura başlıyoruz.
Gel sonra.
Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi 8 bit gel.
Hayır.
Ay, ben fark etmedim, beni vurmaya başladı. Anneanne yeter.
Ben nasıl yendim?
Oo, canım kaldı. Ne öldürdün.
Nasıl yendim?
İki kez arda Edgar. Hiper de bastım. Güzel. Seç bakayım rastgele.
Ben sana çok yemedim. Sen de bana çok yemedim. Ama ya. Tamam sana da bir hak var.
Bir dakika, oyundan attı.
Tamam sana da bir hak var, tamam mı o zaman?
Arkadaşlar oyundan attı beni.
<laughs> Attın bir kez.
Tamam, ne oluyor?
Hadi.
Ben nereye girdim arkadaşlar?
Siz. Hadi.
Bastım tamam ya. Arkadaşlar Brawl Stars'ın sahtesini oynamıyoruz, gerçek.
Ne? Ne oldu?
Sanmayın yani böyle nus mus.
Sen elmaslardan gördün.
Aynen.
Diyor.
İspatlarım yoksa arkadaşlar he.
Çok iyi.
Ama bismillahirrahmanirrahim.
Nereden bildim?
Arkadaşlar Nut veya diğer sahte oyunlar değildir. Tekrar hatırlatma.
<laughs> Tekrar hatırlatma yalnız. <laughs>
Sen de beni vuruyorsun.
Tabii.
Şimdi göreceksin sen.
<laughs>
Atlıyorum. Geliyorum. Beni bekle.
Ay ben ne yapıyorum ya?
Heh.
Yanlışlıkla yanlış yere attım.
Elmasımı göstereyim size arkadaşlar.
Ya inanırlar ki zaten bunun olduğunu.
He, aynen. Yendim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ama çok hoş oldu. Hadi.
Bir dakika.
İlk ben.
Bakın arkadaşlar elmasım 15.
İyi.
Juju geldi. Bana Rico geldi. Arkadaşıma Juju. Hadi.
Var tabii. <laughs>
Cücü cücü. Neyse. Yeneceğim arkadaşlar.
Tamam. Uyuyamam.
Yenileceğini biliyorsun değil mi?
Yo.
Tamam bilmiyorum. Abi dur.
Ben de yanlış yere gittim ya. Yanlış yere gittim. Yanlış yere gittim. Yanlış yöne gidiyor.
Yendik.
Bak sola gideceğim diyorum, bir an geri gidiyor. Neyse. Hadi seçiyorum.
Şimdi yeni karakterimizi rastgele seçiyoruz, gözümüz kapalı.
Tamam seçtim. Ay, seçtin ama onu.
Arkadaşlar biz bir kez daha göstereyim, bir dakika.
Ya.
Bakın arkadaşlar elmasım 15.
Hadi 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 hadi.
Bize geldi. Bana Kenji. Neyse hadi başlıyoruz. Bana Kenji. Diye düşmana Nita. Yeah.
Düşman.
Sensin ya. Sen konuş mikrofona.
<laughs> Mikrofon.
He mikrofon.
<laughs> Tablet. Görüşürüz.
Ne çok güçsüzdür Kenji kesin.
E sen ne diyordun?
Diyor muydum?
Evet. Bre.
Nita çok güçlü. Kenji ise bip.
Evet. <laughs>
Şimdi Nita ilk hedefimiz. Bak tövbe. Ha yalnız böyle yapıyorum. Bu daha gelene kadar gıygıyayı. Abi yapma. Gıygıyayı. Nita çok güçlü çıktı arkadaşlar.
Hayır.
Rastgele seç. Yes be.
Tamam.
Arkadaşlar rastgele kostüm seçiyoruz hadi. Onu da rastgele seç. Kara Samuray gene geldi.
İyi. Orta.
En sonunda gene melek gelecek.
Bu ne? Kötü karakterler geliyor sana iyi geliyor değil mi? Çünkü benim karakterim az.
Evet.
Benim karakterim az.
Evet senin
Karakterim az benim karakterim. Anita, Anita diyorum ya.
Nita.
Bully, bully. Orta.
Orta aynen. Şimdi ben seni yerim. Afiyet olacaksın bana.
Evet doğru tamam. Doğru. Afiyet olacaksın değil. Öldüreceğim.
Yo afiyet oldu.
Tamam. Ya yanlış yere gittim.
Melek gene mi? Arkadaşlar siz de yorumları söyleyin. Melek gene mi daha iyi Kara Samuray gene mi? Melek gene diyorsanız like atıp yorum yazın.
Melek gene.
Kara Samuray gene diyorsanız abone olup.
Yorum.
Evet. İyileşti.
Ha, tam bu arada normalde sıfır alıyormuşsun ya.
Evet. Kaçtı. Kaçak. Ya gel. Ya korkma ya. Korkak. Hiperim doluyor dur. Lan nerede? Nereye gitti? Dur vurma lütfen. Allah'ını seviyor musun? Şimdi göreceksin.
Hep elimde oldu değil mi?
Evet.
Hem de özel bir şey.
Oha, ben gidene kadar geldim.
Korkma bebe.
Toprak anne. Telefon 30 saniye sonra gidiyor.
Anam. Anam.
Şarjım.
Şimdi bu kadar toprak oldu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi gene rastgele karakter seçeceğiz ama şarj bitmeseydi. Ay, yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.